Merhaba arkadaşlar, bir önceki dersimizde kullanıcı giriş sayfası oluşturmuştuk. Giriş yapalım hemen hatırlamak için. Kullanıcı girişi yapıldıktan sonra not girişi yapmıştık. Bir de kayıt ekleme sayfası oluşturmuştuk kayıt olabilmesi için. Bu dersimizde de listelemeyi öğrenecektik. İsterseniz tekrar en son 3 tane yapmışız sanırım. Evet. Tekrar bir tane bir öğrenci notu ismi girelim. Mesela Fatma diyelim. Vizesini finaline girelim. 78 olsun. Finali de 32 olsun mesela. Gönder dedim. Veri tabanına kaydetti. Göz at diyelim, bir bakalım. Gördüğünüz gibi ekledi arkadaşlar. Şimdi bu veri tabanındaki bilgileri listeleyelim. Yani öğrenci adını, vizesini, finalini. Şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Listeleme diye bir sayfa oluşturacağız. Butonumuz olacak. Listeleyi tıkladıktan sonra veri tabanındaki verileri bize listeleyecek. İsterseniz başlayalım hemen. Şuradan yeni bir tane sayfa açalım. Ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Bir tane form oluşturmam gerekiyor. Aynı sayfada olacağı için action'ı boş bırakıyorum. Metodu bu sefer post'a değil de get'le alacağım arkadaşlar. İşlem numarasını alabilmek için yanlış yazdım. Yine yanlış yazdım. A href eşittir. Ne demem lazım? Listeleme. Bunu da ismini değiştirelim. Birazdan işlem eşit 1 diyorum. Şey yapmamız lazım. Bir de buton oluşturmamız lazım listelemek için. Input type diyorum. Input type buton. Bir de değerini girelim. Ne diyelim? Listele diyelim. Tamam. Şimdi A'yı kapatalım. Neden kapatmadı? Ha. Bir de formumuzu da kapatalım. Ya yazamıyorum. Tamam. Şimdi şöyle şunları ayıralım hatta. Bunları kapattıktan sonra şunu kapatalım da. Bunları kapattıktan sonra arkadaşlar PHP kodlarımızı yazalım hemen. Şöyle bir satır alta geleyim. Karışık durmasın. Ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bağlantıyı kurmamız lazım. Bunun için direkt önceki oluşturduğumuz sayfadaki kodları kopyalıyorum. Siz de böyle yapabilirsiniz. Çünkü değişen bir şey yok. Yani kullanıcı girişi, veri tabanımızın ismi değişmedi. Aynı. Bağlantı kodlarımız aynı. Ne yapmam gerekiyor? Boş mu dolu mu geldiğini kontrol etmem gerekiyor. Yani boş geldiği zaman hata vermemesi için şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Isset'le kontrol edeceğim gelen işlemi.
Eğer kontrol etmezsek hata veriyor çünkü. Bir önceki denediğimde öyle olmuştu. İşlem diyorum. Kapatıyorum. Süslü parantezlerimizi açalım. Uyarımızı yazalım öncelikle. Hata vermemesi için. Ne diyelim? Butona tıklayınız diyelim. Kapattım. Eğer değilse ne yapsın? Else diyorum. Burada da artık SQL kodlarımızı yazacağız. Şunu da alayım bir satır aşağı. Else diyorum. SQL koduma ne yazacağım arkadaşlar? Bütün tabloyu istediğim için şuradaki veri tabanındaki bütün hepsini istediğim için ismini, vizesini, finalini direkt from öğrenciler diyeceğim. Select dedikten sonra şöyle büyük <coughs> yazalım. Select yıldız from öğrenciler diyorum. Tablomuzun ismi öğrencilerdi. Kapatıyorum. Şimdi bu sorguyu çalıştırmam lazım, SQL sorgusunu. O yüzden sorgu diye bir tane değişken oluşturdum. Neydi? MySQL query'ydi. Query. Parantez içinde bağlantımızı yazıyoruz. Veri tabanı bağlantısını ve sorgumuzu çalıştırıyoruz. Şimdi ne yapmam lazım arkadaşlar? Bir tablo oluşturmam lazım. Normalde bu sorgudan gelen verileri diziye aktarıyorduk ya. Ben onu while döngüsü içinde yapacağım. Tabloyu neden burada oluşturuyorum? While döngüsünün içinde oluşturmuyorum. Hani while döngüsü döngülerde işlemiştik. Bir şey bitene kadar süslü parantez içinde ne yazdıysak onu tekrar ediyordu. Yani bitene kadar o işlemi yapıyordu. Ben tabloyu her seferinde oluşturmaması için while döngüsünden önce yazacağım arkadaşlar. Yani şu dıştaki tabloyu, table'ı burada yazacağım. Bunun için ne yapmam lazım? Echo deyip tırnak içinde table border diyelim. Bunu tırnak içinde yazmama gerek yok, PHP kodlarının içinde olduğum için. Tr diyorum. Satır ve sütunlarımı açıyorum. TD ilk kısımda öğrenciler yazıyordu sanırım. Öğrenciler dedikten sonra TD'yi kapatıyorum. Şunu kopyalayayım direkt. Vize, final, ortalama ve durum için. Şuraya vize diyorum. Şuraya final diyorum. Bu ortalama, bu da durum. Tamam, tablomuzu oluşturduk. Tabii kapatmadık. Kapatalım TR ile. Tabloyu oluşturduktan sonra arkadaşlar ne yapmam lazım? Artık diziye aktarmam lazım. While döngüsünün içinde. While diyorum. Diziye aktarmak için kullandığımız komut neydi arkadaşlar? MySQL fetch array'di. MySQL alt fetch alt array dedikten sonra sorgumuzu yazıyoruz.
Diziye aktarmak için. Tekrar süslü parantezlerimi açıyorum. Şimdi burada şu kutucuklara, şuralara artık verileri aktaracağım. Dizideki elemanlarımı, yani veri tabanındaki değerlerimi, işte 40'ı, 98'i, 75'i. Bunun için tekrar satır ve sütun açmam gerekiyor arkadaşlar. Onun için de echo yazmam lazım. Tekrar tr, td diyorum. Tabii bunları tırnak içinde yazıp dizimin dizi değişkenine birleştirmem lazım. Dizi videosundan hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Dizilerin bir indis değeri oluyordu. İşte sıfırla başlıyordu. Kaç tane değer varsa ona kadar gidiyordu. Mesela adının indis değeri 1'di. Vizenin 2 olacak. Finalin 3. O şekilde devam edecek. Şimdi dizi yazdıktan sonra indis numarasını girmem gerekiyor. İsmini istediğim için 1 diyorum. 1. Tekrar nokta yazdıktan sonra kapatıyorum. TD ile. Şimdi şunu kopyalayayım ben direkt. Hatta bir tane daha yazalım, ondan sonra kopyalayayım çünkü bu farklı. TD dedik. Şimdi tekrar bir tane TD açmam lazım tırnak içinde. TD dedim. Aynı şeyi ikincisi için yapacağız arkadaşlar. Dizi 2 diyorum. Ve tekrar nokta ile birleştiriyorum ve TD'mi kapatıyorum. Artık bunu kopyalayabilirim sanırım. Şöyle bu 3 için olacak arkadaşlar. TD'sini kapattık. Bu 4 için. Bu da son olarak şöyle, hatta alta geçelim isterseniz. Şu da 5 için olacak. Yanda gözükmüyordu çünkü. 5'ten sonra ne yapmam lazım? TR'yi de kapatmamız lazım ki yazsın. TR dedim ve kapattım. Pardon, nokta virgülle kapatmamız gerekiyor. Hata vermedi. Kaydedelim bir arkadaşlar. Save as diyoruz. Şöyle listelemeyi silelim öncekini. Listeleme.php dedik. PHP'yi seçtik. Kaydettik. Kontrol edelim. Şunu kapatayım. Şuradan tekrar açalım. Localhost listeleme.php. Butonumuz gelmedi. Neden gelmedi? Kontrol edelim hemen. Action dedik. Butonu yazdık. Input type. A'yı da kapattık. Form'u da kapattık.
PHP işlem eşittir 1 dedik. Ha tabii burada tırnak kapatmayı unutmuşuz. O yüzden. İlk başta da hatırlıyor musunuz? Fark ettiniz mi bilmiyorum ama A'yı ve formu kapatmadı. Yani orada aslında bir sorun olduğunu bize gösterdi ama biz anlayamadık. Listele dedikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde listeledi. Listeleme bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde güncellemeyi yapacağız. Mesela atıyorum Kubilay'ın vizesini, finalini, ortalamasını değiştirmem gerekecek ve değiştireceğim. Notu değişiyorsa eğer ya da Öznur'un aynı şekilde güncellemeyi bir sonraki videomuzda öğreneceğiz arkadaşlar. Bu derslik bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.